Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdaki en yeni videolardan haberdar olmak için videonun sağ alt köşesindeki kırmızı renkli abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Destekleriniz için de güzel beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bugün örgü anlatımında sizlere keçe taban üzerine yapmış olduğum ev babeti anlatımı yapacağım. Modelimiz böyle bu şekilde. Bunun biraz değişik versiyonu ile kadife ipte çocuk botu çalışmıştım. Öndeki kesimlerinde biraz farklılık yaptım. Şimdi sizlere ev babeti çalışmasını anlatacağım. Çok güzel ve kibar oldu. Yapımı gayet kolay. Sık iğneden ve ikili trabzandan oluşuyor ama tamamıyla sık iğne modelimizi diyebiliriz. Öndeki kullandığımız ikili trabzanların yanlarda eksiltmesinden dolayı, devamlı eksiltme gittiğinden dolayı hepsi sık iğneden ibaret diyebiliriz arkadaşlar. Arkasında hafif bir yükseltme yaptım. Ayak bileğindeki kavramasından dolayı. Bu da güzel oldu. Tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla size anlatımı yapacağım. Bir önceki videomda sizlere modelimizi böyle koyayım. E, keçe taban hakkında yapmış olduğum bilgileri paylaştım ve keçe tabanda tığlamada neler yapıyorduk, neler yanlışımız vardı ya da neler doğrularımız vardı. Onunla ilgili, ilgili de e, bu zamana kadar yapmış olduğum bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Bir önceki videomdan faydalanıp e, bu modelimizi de örmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Orada keçe tabanımızı, yani bunu tığladık. Şimdi modelimizi örmeye başlayacağız. O videomda dediğim gibi tüm püf noktaları sizlere anlattım. Onu izlediğinizde gerçekten e, tüm modelleri uygulayabileceksiniz artık rahatlıkla. Şimdi e, keçe tabanımı e, nereden temin ediyorum? üç katmanlı kullanmış olduğum tabanım Rasim Uyar keçe ve tabanlıktan temin ettim. Telefon numarası da böyle. Açıklamalar kısmında da yazarım. Instagram kullanıyorsanız da Rasim Uyar keçe ve tabanlık girdiğinizde bulabilirsiniz. Google'dan da e, alışveriş sitesinden de rahatlıkla siparişinizi oluşturabilirsiniz. İpleri de aynı şekilde aynı siteden temin ettim. Tığımı, makasımı hepsini aynı siteden temin ettim arkadaşlar. Tabanımızı tığladık. Şimdi onun hakkında artık bir sürü kafa karıştırıcı şeyler söylemeyeceğim. O videomu izleyin. Modelimizi de örmeye başlayın. Kullandığım ipimin mark, e, markasına Copperlanta ve kodunu söyleyeyim sizlere. Aynı renkte örmek istiyorsanız renk color no bin sekiz yüz seksen dokuz on sekiz yüz seksen dokuz da diyebiliriz. Bu şekilde kodu.
Şimdi örgümüze hep beraber başlayalım. Yapacak olan tüm hanımlarımıza kolay gelsin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Örgümüze başlayalım hanımlar. Tabanımızı tığladık. Tabanımızda ben kaydırma yaptım. Kaydırmamızı da orada anlattım. Tüm detaylarıyla açıklamalar kısmına bu videoyu koyacağım. Yorum kısmında da en başa sabitleyeceğim taban tığlamamı. Ve bundan sonra yapacağım babetlerde de hepsinde bu taban tığlamamı sizlere e, devamlı sabitleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten orada bütün püf noktaları, bütün detayları da anlattım. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken, tabanımızı tığladık, kaydırmamızı yaptık. Bir zincirimi çektim, yukarıya çıktım. Çektiğim zincirimle burada yukarıya doğru olan ilmeğim, şöyle göstereyim tekrar. Burada tek dişini alıyorum kaydırma yaptığımız için. Bir de altta şurada tek dişimiz var. Yani iki tane ilmeği sık iğne olarak öreceğim. Sıradaki olan ilmekten aldım ve içeride bir tane daha ilmeğimiz vardı kaydırma yaptığımız için. Onu da alıyorum. İkisini beraber sık iğne yaptım arkadaşlar. İlmeğimizi aldım. Alttaki de ilmeği aldım. Burada arada bir ilmeğimiz daha vardı. İkisini beraber örgüye devam ettim. Ee, bunu neden dolayı yapıyoruz? Burada onun hem açıklamasını yapayım. Kaydırmamızı yaptık. Yani tabanımızı tığladık. Kaydırmamızı yaptık. Tabanımızda örgü yaptığımızda alt keçe tabanın yukarıda ayağımıza giydiğimizde hiçbir şekilde e, görüntü kirliliği yapmıyor. Hangi renkse keçe taban, beyazsa beyaz ya da siyahsa siyah, hiçbir şekilde gözükmüyor. Bu kaydırma tekniğini yapmamız da bundan dolayı arkadaşlar. Örgüye daha güzel başlamamız için. E, her ilmekten bir tane, bir de içeride var kaydırmanın ilmeği. Şöyle göstereyim daha yakından sizlere. Kaydırmamızı yaptık. İçeride şöyle ilmeklerimiz var. Onları örüyoruz. Bu dışındaki ilmeklerle beraber aynı hizaya geliyor hepsi. Tek bir tane buradan alıyoruz. Bir de içindeki ilmeği alıyoruz.
İkisini beraber örüyorum arkadaşlar. Tığıma dolamadan hem bu ilmeği hem de içindeki ilmeği alıyorum. İlk etapta biraz zorlayabilir ilk sıra. Daha sonrasında da örgümüz zaten çok rahatlıkla dönecek. Bu sık iğne tekniğiyle etrafını döneceğiz. Sık iğne tekniğini kaç sıra yaptım? Hemen onu söyleyeyim. Bunun üstüne bir sıra daha döneceğiz. Bir sıra daha döneceğiz. Toplamda ben beş sıra sık iğne yaptım modeli koyuncaya kadar. İlk sıramı tamamlayacağım. Burada sabitleyeceğim. Daha sonrasında onun üzerine bir daha döneceğim. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra otuz yedi otuz sekiz numara, numara için e, ideal geldi benim için bu. Eksiltmeme başlamadan önce beş sıra. E, otuz yedi otuz sekiz numaradan küçük örüyorsanız eğer dört sırada bırakın arkadaşlar. E, otuz yedi otuz sekizin üzerinde yani kırk numarada bu modeli örecekseniz de bir sıra daha fazla gidebilirsiniz. altı sıra. altıncı sıradan sonra eksiltmelerimize başlayın. Aynı e, numarada yani benimle otuz yedi otuz sekiz örecekseniz de beş sıra tamamıyla e, eksiltme yapmadan etrafını sık iğne ile döneceğiz arkadaşlar. Yani bu ilk sıramız sadece bizi zorlayacak çünkü ilmekleri birbirine tutturduğumuz için daha sonrasında etrafını beş sıra daha örüp eksiltme işlemine başlayacağız. Aynı şeyleri sizlere defalarca gösterip sıkmak da istemiyorum. Burada bir daha göstereyim. Burada bir tek ilmeğini alıyoruz. Ee, güzel e, modeli oturtmak ve çok e, muntazam bir şekilde durması için bu ilk zemini bu şekilde yapmamız gerekiyor. Keçe tabanı ben tığladım ama kaydırma yapmayacağım. Hemen modeli öreceğim diyorsanız da bu tamamen sizin tercihiniz. Daha kolay örgü tekniği olsun, çabuk olsun ilerleyecek diyorsanız da tek dişini alarak örneğe hemen başlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben yaptığım teknikleri sizlerle e, paylaşmak istiyorum sadece. Sık iğne tekniğimizi yapalım beş sıra. Daha sonrasında da eksiltme işlemine başlayalım arkadaşlar. Evet hanımlar, beşinci sıramın son sırasına geldim. altıncı sıramızda eksiltmemiz başlayacak. Ben burun kısmından yerlerimi belirledim. Şimdi oraya geldiğimizde onunla ilgili de göstereceğim. beşinci sıramın tamamen bitiş noktasında biraz yer ayırdım sizlere göstermek için. İlk etapta yaptığımız sıranın üzerinde devam ettim sık iğnelerimi. Tığıma dolamadan aynı merkez noktalarıma birer kez batarak örgüme devam ettim. Bu birleştirme yerini de sizlere göstermek istiyorum.
Bu videoya ilk kez gelen arkadaşlarımız eğer olduysa onlar açısından da videolarımı izleyen arkadaşlarımız da bilir birleştirme yerlerinde neler yapıyorduk diye. Son ilmeğim, yani şuradaki ilmeğimin yanındaki olan ilmeğime battım. Buraya batmıyoruz arkadaşlar. İlk bir zincir çektiğimiz ve ilk dibe battığımız yere kaydırma tekniği ile birleştiriyoruz. Bu şekilde bir birleştirmemiz oluyor. Bir zincirimi çektim ve yine aynı bulunduğum merkez noktama battım sık iğneme. Altıncı sıramı bu doğrultularda da devam edeceğim. Aynı şekilde sık iğne tekniğiyle tığıma dolamadan batıyorum ve çekiyorum. Burada burun kısmında ayırdığımız noktaya kadar. Şimdi hemen onu göstereyim sizlere. Bu modelimiz otuz yedi otuz sekiz numaraydı. Bu numarada ön kısımda ben e, toplamda on bir tane hiza bıraktım. İkili trabzan gitmek için. Numara büyüdü. kırk numara ve üzerinde örüyorsunuz. kırk kırk bir numara örüyorsunuz. Yani e, bu on üç sıra ikili trabzan için daha ideal olacaktır. Numaram e, çok küçük, otuz beş numara ya da otuz yedi otuz sekizden daha küçük e, numaralarda yapıyorsanız da dokuz sıra, yani dokuz tane önde ayıracağınız ikili trabzan içinde yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi ben onu nasıl ayırdım? Merkez, e, merkez yerimi ortadan belirledim. Bu benim bir tane ilmeğim oldu. Ayracımı koydum. Sağ tarafa beşinci ilmeğe taktım. Sol tarafa beşinci ilmeğe taktım. Toplamda on bir tane yerim oldu. Bu on bir tane yerin iki tane, şöyle göstereyim, iki tane sık iğne kalıncaya kadar sık iğne ile örüp e, buraya gelinceye kadar devam edeceğiz. Sık iğne ile e, işaretlediğim noktaya kadar iki e, ilmek kala geldim. Bu merkez bizim noktamız, yani ikili trabzan gideceğimiz yer on bir tane ilmeğimiz olacak. on bir tane ilmeğin hemen yanında da iki tane şöyle sık iğne boşluğu bıraktım. Şimdi tığıma doladım. İlk işaretlediğim noktadan burada ayracımı da çıkartıyorum rahat örmek adına. bir iki atladım. İkili trabzanımı yaptım hanımlar. Toplamda on bir tane ikili trabzan yapacağız. altıncı sıramızda başladık ikili trabzan yapmaya. Modelimiz yine otuz yedi otuz sekiz numara için beş sıra yeterli oldu. Daha büyük numarada da altı sıra yaparak ilk kesme işlemine başlayabilirsiniz. Numara küçük olursa ise de dört sıra sık iğne yapmanız idealdir. Tabi bu ayak yapısına göre de değişir. Kendi ayak yapınız, yapınıza göre de bu sık iğnelerin yükseltmelerini de kendi çapınızda yapabilirsiniz. on birinci ilmeği de buraya ikili trabzan olarak batacağım.
İpliğim çıktı. Sayalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çok ekrana yaklaştırmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bir, iki atladım. Yani bir, iki atladım. Üçüncü ilmeğe sık iğnemi battım. Şimdi bu şekilde tığımıza hiç dolamadan sık iğne ile arka topuk birleştirmesine kadar geleceğiz. Arka topuk birleştirmesini de gösterdim size nasıl yaptığıma dair. En dibe kadar gitmiyoruz hanımlar. En dibin hemen yanından atlayarak kaydırmamızı yapıyoruz. Daha sonrasında yine sık iğne ile iki kalaya gelinceye kadar, bu ikili trabzanın yanında iki kala gelinceye kadar sık iğne ile örüp gelelim. Ön kısımdan son iki ilmek kalıncaya kadar sık iğne ile yine ördüm. İkili trabzanımızın yanındaki bir, iki sık iğne kalıncaya kadar bu şekilde devam ettim. Şimdi tığıma doladım. bir, iki atladım. Buraya ikili trabzanın tam üstüne yine ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Yine toplamda on bir tane ikili trabzanımızı biz buraya uygulayacağız. Şimdi yaptığımız teknik bizim ikinci sıramızda size gösterdim. Aynı teknik üzerinden ilerliyor örgümüz. Ta ki topuk yükseltmesi seviyesine gelinceye kadar. Burada ikili trabzanlarımızı yapalım. İki tane ilmek kala örelim. Daha sonrasında topuk yükseltmemize kadar kaç sıra ördük onu da söyleyeyim. Toplamda on bir tane ikili trabzanımı buraya yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yaptım. bir, iki atladım. Üçüncü ilmeğime de sık iğnemi battım. Ve yine sık iğne tekniğiyle tığımıza dolamadan batarak gidiyoruz. Yani e, ben videonun en başına demiştim, sık iğne ile tamamı sık iğne ile ilerleyen bir model. Bu ikili trabzanımızı da ben sık iğne ile örüyormuş gibi kabul ediyorum. Çünkü devamlı eksiltme üzerinden ilerliyor. Şimdi ön kısmında bu şekilde yanlarda sık iğne ile hep iki tane yanlarda bırakarak örneğimizi ta ki ayağımızın bizi e, şekil alıncaya kadar yükseklik seviyesine geleceğiz. Ben toplamda kaç sıra ördüm? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sıra E, örünceye kadar devam ettim. Yani ikili trabzanım benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane oldu. Altta beş tane de sık iğne, toplamda on beş sıra ördüm arkadaşlar. Daha sonrasında da topuk yükseltmesine geçtim. E, siz de bu yüksekliği istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha aşağıda bırakabilirsiniz. Ben on beş sıra yaptım. Siz on üçte yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin ayak e, şeklini almasıyla bağlı. Ben biraz derin olmasını istedim. Bu modelde daha güzel durduğunu düşündüğüm için. E, istediğiniz yükseklik seviyesine geldiğimizde arka topuk kısmındaki yükseltmeyi sizlere göstereceğim. Şimdi ön kısmındaki e, eksiltmeleri sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Aynı doğrultularda ilerliyoruz. Yaptığımız başka da bir işlem yok arkadaşlar. Evet hanımlar, on beşinci sıramın sonuna geldim. Son yerimde sizlere kaydırma tekniği birleştirmeden sık iğne ile tekrar göstereyim. Birleştirme yerinde buraya batmıyoruz. Hiçbir zaman. Buraya battım. Buraya batmıyoruz. İlk başladığımız noktaya kaydırma tekniğiyle burada birleştirdim. Bir zincir çektim. on beşinci sıramı ben tamamladım. Benim için bu e, yükseklik seviyesi yeterli oldu. Bu babette e, özellikle tamamen ayağı e, kavramasını istedim. Yükseklik seviyesini o yüzden bu şekilde düşündüm. Siz daha alçak, e, biraz önce de söylediğim gibi alçak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ön kısmımız da böyle oldu. Şimdi arka topuk kısmındaki yere geldik. Burada ben ipliğimi hiç kesmeden devam edeceğim. Bir zincirimizi çekmiştik. İçinden ipliğimi geçtim. Burada ipliğimi sabitledim. Şimdi arka topuk kısmındaki yükseltmemi ben ölçümü böyle dört parmak üzerinden alıyorum. Dört parmağımın hizasında, yani şuradan tığımı takacağım. İpliğimi de buradan alıyorum. Bu başladığım noktadan diğer karşı hizaya kadar, aynı hizaya gelinceye kadar sık iğne ile öreceğim arkadaşlar. Bütün ilmeklerin üzerine aynı bu noktada tam karşı hizaya gelinceye kadar örüyorum. Buradaki bu ipliği de hem içinde gizlemiş oluyorum. Böyle. Hem de iplik kesintisi ya da bir kopukluk olmamış oluyor. Nasıl patiğimizi başladık, halen daha aynı iplikle de hiç kesmeden devam etmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer hizaya gelinceye kadar bu şekilde örelim. Ee, karşı hizaya kadar geldim. Ee, bunu bu şekilde de ölçebilirsiniz. Bu burun kısmını tamamen ortak noktasından katlayıp arka topuk kısmını da birebir eşitleyip tam karşı hizasına geldiğinizde e, bu doğrultularda ölçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dönüş yaptım. Dönüşümü yaptığımda bir ilmeğimi atladım. İkinci ilmeğimden kaydırma yaptım. Bir, iki ve üç. üç tane kaydırma yaptım. Dördüncü ilmeğe sık iğne battım. Bu şekilde iç kısımdan da sık iğne ile diğer hizanın dört tane ilmeği kalıncaya kadar aynı teknikle devam edeceğiz. Ben arka topuk kısmında bu şekilde bir yükseltme yaptım arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. dört tane ilmek kalıncaya kadar sık iğne ile ördüm arkadaşlar. İlk başladığımız bir tane ilmeğimiz vardı. Onu da ben ilmekten saydım. Çünkü burada da bir atlayıp devam etmiştik. bir, iki, üç tane de gözle görülen ilmeğimiz var. Burada yanlışlık olmasın. Dönüş yaptığımızda ilk başladığımız bir sık iğne. Onun akabinde bir, iki, üç, şöyle sayalım dört. Burada da aynı şekilde bir tane atlayıp üç tane kaydırma yapmıştık. Aynı şekilde oldu. Şimdi dönüş yaptım burada arkadaşlar. Yine bir tane atlıyorum. bir, iki ve üç. üç tane de kaydırma yaptım. Dördüncü olan ilmeğime sık iğne ile devam ediyorum. Karşı tarafta yine dört ilmek kalıncaya kadar aynı teknikle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben e, dört tane ilmek boşta bırakarak devam ettim eksiltmeme. Bu numara büyüdüğünde ya da küçüldüğünde de aynı teknikle devam edebilirsiniz topuk yükseltmenizde. Sadece e, bu topuk yükseltmenizi sizin öreceğiniz yükseklik seviyesine göre de değişir. Ben e, bu yükseltmeyi beş sıra olarak tamamladım. İlk başladığım itibaren beşinci sırada bitirdim. Şimdi biz üçüncü sıramızı örüyoruz. Misal e, siz daha sıvı bıraktınız ama topuk yükseltmeniz yeterli değil. Bu babette de e, topuk yükseltmesi çok önemli. Ayağı tamamen kavraması için. Eğer e, on beş sıra değil de e, on üç ya da on iki sırada bıraktıysanız topuk yükseltmenizi altı ya da yediye kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere gösterdiğim bu teknikle ben beş sıra tamamlayacağım. beş sıra sonrasında da en son bir kaydırma yaptım etrafını. Ee, özellikle bu tür babetlerde kaydırmamı yapıyorum. Ee, kanalımı takip eden arkadaşlarımız bilirler. Kaydırma tekniğini bu tür babetlerde neden yapıyorum? Zamanla e, açılmaması için ve ayağımızdan çıkmaması için. Bu çok önemli. Kaydırma tekniği e, bu tür babetlerde e, Kullandıkça gevşeme yapılabilir özelliğe sahip oluyor. Örgü zamanla gevşer. Ama o kaydırma tekniği tamamen e, sıkı bir teknik oluyor. Şöyle hiçbir zamanda açılma yapmıyor. Nasıl örüldüyse o şekilde kalıyor. Yıllar geçse de aynı şekilde ayağınızda aynı ölçüde kalacaktır arkadaşlar. Mutlaka babetlerinizin en son bitişinde kaydırma tekniğini yapın. Şimdi ben burada sizlere anlatırken fazla ördüm. Son burada dört ilmek kalıncaya kadar yapmamız gerekiyordu. bir, iki, üç. Yukarıya çıktık. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmek kalıncaya kadar ördüm. Yine kaydım. Yani döndüm iç kısmı. Bir tane atladım. Yine bir, iki, üç. üç kaydırma yaptım. Tekrar sık iğne ile e, dördüncü sıramızı örüyoruz. Beşinci sıramda dediğim gibi bitireceğim arkadaşlar. Ben beş sıra ördüm, yeterli oldu. Aynı teknikle devam ediyoruz. Bu yüksekliği istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha sonrasında etrafını komple e, bir sık iğne ile döneceğiz. Buraları kapatmamız için bu tekniği. E, tamamen etrafını sık iğne ile döndükten sonra da kaydır, kaydırma tekniği yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Ben topuk yükseltmemi e, istediğim seviyeye gelinceye kadar aynı teknikle devam edeceğim. Dediğim gibi beş sıra örüyorum. Şurada göstereyim sizlere. beş sıra ördüm ve bıraktım. Daha sonrasında da etrafını komple sık iğne ile örüp e, kaydırmayla bitireceğiz. Arka topuk yükseltmemde son sıramda, beşinci sıramdayım. Şimdi ipimi yine hiç kesmeden etrafını komple sık iğne ile devam edeceğim. İnişimi yapacağım. Bu inişlerde burada birer tane e, yukarıya doğru çıktığımız ilmeklerin üzerlerine batmıyoruz. Alt ilmekten bir, iki, üç, dört. Aşağıya yine indim. Buradan buralarda kaydırma vardı. Kaydırma olan yerler biraz e, sert oluyor batması. Buralarda normal atlamıştık. iki, üç, dört. Yine kaydırma olan yere geldik arkadaşlar. Hemen alta iniyoruz yine burada. Burada neden alta iniyoruz? Kaydırma yaparak o hizada e, batışımız bizim zor olacağı için şöyle batıyoruz. Alta dediğim yerde şöyle şu, şurası oluyor bu ilmek. iki. Her seferinde dört tane sık iğne olarak devam ediyoruz. Çünkü dört tane ilmeğimiz vardı. Bir atlayıp üç kaydırma yapmıştık. dört. Fazla batarsak çok potluk olur. Bu şekilde inişimizi sağlıyoruz.
Şimdi sıradaki olan ilmeğime battım ve komple sık iğne ile başladığım noktaya kadar, yani buraya kadar geleceğim. Burada, buradan itibaren kaydırma tekniğiyle de devam edeceğiz arkadaşlar. Burada bütün ilmeklerin üzerlerine sık iğne olarak batıyoruz. Hiçbir şekilde eksiltme ya da arttırma herhangi bir şey yapmıyoruz. Bütün ilmeklerin üzerlerine e, böyle şöyle göstereyim sizlere. Bu doğrultuda batıp devam ediyoruz. Düzelttiğimizde yükseltmemiz e, böyle bu şekilde oluyor. Çok kusursuz bir şekilde taban yükseltmemiz, yani topuk yükseltmemiz böyle oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi sık iğne ile devam edelim. Şu noktaya kadar, yani buraya kadar. Burada hemen kaydırmaya tekrar başlıyoruz. Hiç ipliğimizi kesmeden devam ediyoruz örmemize. Arkadaki bu kaydırma, yani birleştirme yerlerimize bu doğrultuda devam etti. Gayet de güzel. Evet hanımlar, son sıramıza geldik. Burada son sıramıza da ilmeğime battım. Ve burada ilk başladığımız noktamız vardı bizim. İlk başladığımız yere kaydırma olarak sabitledim. Kaydırmamızı yaptıktan sonra zincirimizi burada çekmiyoruz. Çünkü kaydırma olarak devam edeceğimiz için burada da yükseltmemizi yaptıktan sonra sık iğne ile döndüğümüzdeki görüntü şöyle göstereyim. Buradaki gibi. Şimdi kaydırmamızı ilk yapmış olduk burada. Bunun akabinde aynı kaydırma tekniğiyle bütün ilmeklerin içerilerinden batıp ve çekiyoruz. Tığımıza dolamadan batıyoruz ve çekiyoruz. Aynı şekilde. E, tabanımızda ilk başlangıçta ne yaptık? Taban doldururken aynı tekniği yaptık. Burada da aynı teknikle kaydırma yaparak devam ediyoruz. Bu yaptığımız teknik hem e, babetimizin etrafında güzel bir görüntü elde etmiş oluyor, hem de sağlamlık açısından e, açılma ve gevşeme yapmıyor. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kaydırma tekniğini yapalım. Babetimizi ilk başladığımız yere kadar aynı doğrultularda devam edelim. Burada başladığımız noktada ipliğimizi e, kesip tekrar baş e, kesip bitireceğiz arkadaşlar. E, daha sonrasında da modelimizi bitireceğiz. Kaydırma tekniğini e, babetimizi dediğim gibi ilk başlangıç yerine kadar devam edeceğiz. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar burada. Aynı şekilde devam ediyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Çok da gevşek bırakmıyorum. Ördüğüm e, zincir gibi düşünün. Zincir tekniğiyle nasıl yapıyoruz? O şekilde de örgüme devam ediyorum. Sık iğne ile yaptığımız bütün ilmeklerin üzerlerinden, e, bütün ilmeklerden batarak devam ediyoruz.
Bu modelimizde ipliğimiz ne kadar gitti? Onu da göstereyim. Kalan ipliğimiz de bu. Yani ben çok fazla yükselttiğim halde bile ipliğim bayağı bir kaldı benim. Bununla isterseniz e, babetinizi şekillendirip yani e, aksesuar amaçlı ne yapmak istiyorsunuz e, süsleyebilirsiniz. Şöyle koyalım. Bu kalıba konulmuş hali, bu da kalıpsız hali. Gayet e, muntazam bir şekilde sımsıkı oldu. Sık iğneyle örüldüğü için kaydırmamızda yaptığımızda tamamen bitecek arkadaşlar. Ben e, süslememde farklı bir teknik e, şöyle düşün, düşündüm, örürken aklıma geldi. Buralarda e, bağcık yapmayı düşündüm. Hem spor hem klasik olmuş olur. Size burada fikir olsun. Onu da bir dahaki videomda da süsleme şeklini nasıl yaptım onu anlatacağım sizlere. Dilerseniz hazır a, patiklik süslerden kullanabilirsiniz önüne. Dilerseniz düğmeli makosenler nasıl oluyor? Üzerine bant yapıp düğmeli makosen tarzında yapabilirsiniz. E, tamamen süslemek sizin zevkinize kalmış. Ben biraz daha spor olsun istediğim için bağcık şeklinde kullanıp burada bir düğüm yapıp kullanacağım arkadaşlar. E, onu da nasıl geçirdim, nasıl yap- yaptım onunla ilgili de bir sonraki videomda da süsleme şeklini anlatırım. Bugün örgü temasını anlattım. İnşallah sizlere e, faydalı olmuştur. Güzel kullanışlı bir babet oldu. Her şekilde değerlendirip yapabilirsiniz. Yapımı dediğim gibi çok kolay. Sadece sık iğne ile yaptığımız için biraz e, elimiz acıyor diyebilirim sıktığımız için. Bugünlük örgü anlatımda benden bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.